Ana üçe. Abi ben çalımı attım. İsmail orada.
Emin bas Emin. Emin senin yüzünden yedik ha.
Benim golüm bana değil.
Olmaz değebilir.
Yo demi. Yavaş mı oluyor?
Yiğit güzel oynuyor oğlum, aferin. Emin bak git. Burada duruyorsunuz sonra adamlar gol atıyor. Tamam bir şey olmaz. Tamam. Tamam bir şey olmaz. Tamam. Tamam. Tamam oradan kullansın o hadi.
Hocam bana vuruyor bu çocuk.
Devam et. Devam et. Oğlum yan yana durmayın, açılın. Bak biri şuraya geçip pasa ha. At geri adama. Mustafa, Yiğit biriniz bas adama. Dışarıda. Ver.
Ya ben hala penaltı bulamadım ya.
Devam et.
Öyleyse penaltımızı verin.
Devam et, devam et hadi.
Abi penaltımızı verin ama ya.
Korner.
So.
Yusuf bir rovaşataya kalksan iyiydi lan.
Neredesin? Oğlum arkadan atsaydın. Yiğit.
Aferin lan Yiğit.
Oh Yiğit. İsmail'i bile geçiyor.
Hmm.
Yiğit'in topu.
Aferin Yiğit.
Oğlum çıkarsa vereceğim. Tamam ağlama, çıkarsa vereceğim hadi. Kalk. Tamam lan, bunlar da penaltı kullansın. Geç. Hadi. Olmaz. Geç. Kim kullanıyor? Tamam getirsin. Ver. Kaç kaç maç?
Olabilir mi?
Kaç? iki bir mi?
He.
beşte biter. Sonra herkes evine. Devam devam topa.
Aa. Babam tekerlek kurtarıyor. Baba. Kaleci Muslera aldın.
Tamam hadi. Yiğit. Oğlum tutarak oyna, tutarak. Gir.
Gol.
Ne yapayım oğlum? Tuttuydum, içeri gitti.
Ha.
O attı. Türkiye'li attı. Türkiye'li. Çalmamadan golü yok Yusuf.
Ya benim adım Yusuf değil.
Ne yaptın?
Evet. İşte dalsana.
Faul, faul, teknik faul bırak. Bırak. Çift vuruş. Sizin, siz kullanacaksınız. Oğlum geçsene baraja. Dokundular hadi. Başla hadi bakışla dokundular. Bir şey yok, devam et. Emin kırmızı kart çık. Dur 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 orada faul var. Emin beş dakika çıkıyorsun yerim sen. Çık bakalım. Kırmızı kart yedin. Faul, oradan faul kullan. Emin ceza yedi, kırmızı kart yedi. Emin sahanın kenarına çık şöyle gel bakalım. Şurada bekle. Devam et. Yiğit ne yapıyorsun Yiğit? Yiğit buraya gel oğlum adamı. <laughs>
Çeviren şu maç Emin gelmedi.
Çıktı.
Bir kaleye ver.